Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, lanet olası bu perşembe gününde yine çok sıkılıyorum. Ve evet, sen de sıkılıyorsun. Görüyorum bunu.
Ben ne yapıyorum amına?
Bugün en yaratıcı, en dahice insanları izleyeceğiz. O zaman evet, en yaratıcı, en yetenekli insanları izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün görüyorsunuz adamlar yine deftere, kitaba bir şeyler çiziyor. Oha lan. Çok güzel bir yıldırım işareti çizmedi mi? Çok hoş çizdi. Evet, Nike Air Force'u. Aa, adam Nike Air Force'u boyuyor bu arada. Bakalım nasıl boyayacak. Yalnız bir şey değil mi? Çok profesyonel bir şey yaptı. Oha! Çok iyi yapmadım arkadaşlar ya. Oğlum çok iyi yaptı ya. Bayağı iyiydi. Bak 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 bak. Şu kadar yaratıcı, şu kadar yetenekli olsam video çekmezdim falan dermişim de yok. Ya oğlum çok küçük değil mi lan bu işaretler? <laughs> Adam resmen Apple logosundan Samsung logosu yaptı ya. Şuna bakın, harbiden Apple logosundan Samsung logosu yaptı adam resmen. Aa, bunu biliyorum. Bir köpek yapacak. Vay be. Lan o kadar hızlı geçiyor ki tepki veremiyorum ki. O kadar hızlı geçiyor. Bak boyuyor ediyor ama büyük ihtimal güzel bir şeyler olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam bayağı yağdırdı yani. Çok güzel şeyler yaptı lan. Aşırı iyi yaptı yalnız. Mükemmel yani. Daha ne olsun. Vay, karpuz yapıyoruz. Abi çok güzel yaptı ya ama. Bildiğiniz 10 numara bir karpuz yaptı. Bayıldım. Bu aslan, bu bir çizgi filmdi bu arada. Bunu unuttum. Şu an onu çiziyor. Bu bir aslan bu arada. Kaplan da olabilir. Şu an onu çiziyor arkadaşlar. Yalnız 10 numara çizdi ama. Mükemmel. Keşke biri de beni böyle bir çizse de görsek ya. Harbiden 10 numara çizdi. Şaka maka. Abi kağıdı yakıyor artık. Lan ne yaptın kağıda, ne sürdün böyle? Kağıda orada bir şeyler sürdü ama.
Oha! Abi adam çok iyi yapmadı mı ya? Nasıl böyle yaptı? Anlamadım halen. Abi bir boklar çeviriyor ama çok iyi yaptı ya yalnız. Oğlum süper yaptı lan. Harbiden. Bayıldım yani resme. Ağlayan bir kadını çiziyor şimdi de. Emek ya. Emek kokuyor. Emek kardeşim. Emek kokuyor. Emek. Bildiğiniz emek. 10 numara 5 yıldız yaptı yani. Evet, uzaylı mı yapıyoruz? Şeytan falan yapıyor arkadaşlar herhalde. Bak bak bak. Ejderha. Ejderha gibi bir şey yaptı ha. Ya. Oğlum çok şey yaptı ya. İnce detaylı yaptı, görüyor musunuz? Bu arada bu tarz yaratıcı insanları daha fazla izlememizi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi abimiz bu akıl küpleriyle bir şey yapacak. Bak bak, hepsini böyle sıraya dizmiş. Kesin güzel bir resim çıkacak ortaya. Bak son iki tanesini de koyuyor. Bak bak, bayağı bir uğraştı. Ve son onu da koyuyor. Oha lan. Çok iyi yapmadı mı? Bayağı iyi yapmış bu arada. Harbiden. Abi çok güzel bir animasyon. Oğlum çok güzel bir animasyon yapmışlar. Aa, bunu gördüm TikTok'ta. Bunu abi, bunu nasıl yapıyorlar hala çözemedim ben. Aşırı iyi yapmış yalnız kız ya. Çok iyi. Hayda hayda. Çok iyi. Abi kuşu ne, tüyün rengi ha. Bak bak. Kesin bir şey yapacak ki de. Vay, kanatları birleştirdiler. Bakın böyle bir şey oldu, gördünüz mü? Kanatları birleştirdiler. Oğlum aşırı cool ve havalı gözükmüyor mu? Aşırı havalı gözüküyor ya. Düşünsenize şöyle kanatlarınız falan var arkada.
Aa. Abimiz animasyon yapmış. Ama 10 numara yapmış. Bu da stres şarkı. Oğlum çok iyi lan. Vay, adam resimlerle neler çizmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? 10 numara 5 yıldız bir şey olmuş bakın. Anime karakterlerini çizmiş. Animeciler zaten bilir. Bu bir yumurta. Allah bilir yumurtaya ne yaptı. Oha! Lan yumurtanın arkasına anime karakterini çizmiş. Oğlum çok iyi olmuş ya. <laughs> Düşünsenize yumurtada kendi fotoğrafınızı falan görüyorsunuz. Bak boyuyor kalemlerle. Çok iyi ya. Bu anime karakterlerine bayağı iyi benzetmişler. Bir ben Instagram'ı herhalde böyle kullanamıyorum arkadaşlar. Ben Instagram'ı cidden rezalet kullanıyorum. Bu arada Instagram hesabımı mutlaka takip etmeyi unutmayın. Videonun başında ismim çıkmıştır. Onur Umur 44 yazarak da zaten takip edebilirsiniz. Instagram'ı bir tek ben boktan kullanıyorum. Adamlar görüyor musunuz? Bakın nasıl hikayeler atıyor bakın. Nasıl şeyler yapıyor, uğraşıyorlar. Ben hiç abi gram uğraşma yok bende. Çok güzel şey yaptı ya. Baksanıza bir ton efekt gift falan koydu. Oğlum adam bir Instagram hikayesi için yarım saat uğraştı resmen. Çok iyi yaptı ya. Vay be, dövmeye bakın. 10 numara bir dövme. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi en yaratıcı ve en dahice insanları izledik. Baya güzel şeyler vardı. O resimler falan 10 numara 5 yıldızdı. Yani harbiden mutlaka yani bu videoya like atın ki diğer bölümlerinde mutlaka çekeyim. Çünkü cidden izlerken çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmuyoruz. Ve benim şurada bir yerde Instagram hesabım çıkmıştır. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.